Selam dostlarım. Bugün sizinle birlikte e, yanıma birini aldım. Eymen'i aldım ve ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Eymen?
Ne yapıyoruz? Top videosu çekiyoruz.
Top videosu. Evet Eymen topu göster. Eymen topu göster. Bu voleybol topu mu arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ben bunu futbol topu zannettim. Kesinlikle futbol topudur. Neyse arkadaşlar. Bir yere kamerayı ben buraya koyuyorum.
Arkadaşlar şu topu yorumlara, yorumlara yazın.
Güzel mi sizce arkadaşlar? Video zaten şey koymuştum. Hmm, şimdi hemen hemen şunu şöyle koyduk. Merhabalar. Bir dakika ayarlamam lazım benim. Şöyle yapalım. Gözüküyor muyuz? Gözüküyor muyuz arkadaşlar? Tamamdır. Kamerayı buraya koydum. Eymen. Bir dakika şöyle koymam lazım benim. Böyle gözüksün. Gözüküyor mu? Bir dakika. Güzel koymamız lazım. Böyle Eymen yok, ben ben böyle böyle tutsam daha güzel olur mu?
Tamam.
Daha güzel olur. Sen vur. Aa, buraya geldi. Elime değdi galiba. Bak Eymen. Bakın arkadaşlar şimdi öyle bir güzel vuracağım ki.
Nasıl lan?
Şunu elime almam lazım benim ilk önce ama. Vurdum. Oh, gol gol gol.
Yakaladım lan. Hayır hayır direkt direkt direkt.
Gol mü? Direkt yok ki. <laughs> Biz direkt kullanmıyoruz ki. Direğimiz orası zaten. Onu, onu avradım. Ben kameraya bakarken oldu. Kameraya bakarken oldu bu arada. Eymen hadi lan. Oha.
Ay dur.
Eymen bir kere vurmak yasak, bin kere vuruyorsun sen.
Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Eymen. Gole hazır ol kardeşim.
Tamam.
Gole hazır olacaksın. Gole hazır ol. Ben elimde tutuyorum topu şeyi bu arada. En iyisi şöyle yapsam daha güzel olur. Bir dakika şunu.
Kaleci Mustafa Patata.
Bir dakika şöyle yapsak. Yok tamam ben elimde.
Buraya gelince gözünüyor.
Şöyle yapsak. Nasıl kardeşim? Ben gözük. Ben sana topu atayım. Tamam Eymen sen gözüküyorsun. Sana göre video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben açacağım topu göreceksiniz. Şu an elime topu aldım. Göremiyorsunuz ama. Elimi tek görebiliyorsunuz. Videoyu videoyu Eymen'e görerek izliyorsunuz. Fakat arada bir kamera geçeceğim. Hadi bakalım. Bak nasıl topu atacağım şuradan izleyeceğim.
O ne lan? Tuttum tuttum.
Yukarıdan aşağı. Gördü zaten Eymen tuttu. Tutamadım, tutamadım.
Gol!
Tutamadım, o görüntüleri izleyemiyoruz. En iyisi bana gösterelim. Bana bana görsünler biraz. Biraz da pardon.
E arkadaşlar şimdi vuracağım. Top koydum topu.
Vuramayacaksın ki.
Ben el, elime aldım şunu. Elime alacağım. Tamamdır.
Telefonu. Telefon mu lan telefon?
Bakın top. Topu, topu vurdum. Gördün mü?
Oha lan kapıyı, kapıyı aç.
Kapıyı açabilirim ben. Benim o kadar gücüm var.
Çünkü gözünü kapatma.
Bak gözümü...
Oğlum sen iki kere mi vuruyorsun? Az önce sen vurmuştun mu?
Allah.
Hayır, üç kere.
Vallahi aldım, vallahi aldım.
Üç kere vuruyorsun. Hile.
Eymen az önce dört kere vuransa kimdi? Kimdi o? Hadi.
Ben.
Arkadaşlar sesimiz gelmiyorsa biraz yaklaştırıyorum kamerayı. Hep Eymen'i görüyorsunuz. Biraz da beni görün de. Bakın şimdi. Bir dakika elimi çekeyim. Şimdi evet.
At bakayım.
Şimdi ona bir tane sıkacağım böyle. Hadi bakalım. Al bakalım.
Oo elim elim elim.
<laughs> Oğlum bak nasıl eline vurdum öyle.
Ay ay.
Kanka. Güzel miydi? Top.
Acıdı lan. Ne güzel.
Acıdı ha. Ne güzel. E o zaman topu alsana.
Topu mu? He.
Vursana kanka, sen ayakla oynuyorsun. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu çocuk da var ya delirmiş ya. Ele acıdı diye. Bak ama bir şeyle oynuyoruz topu. Ayakla oynuyoruz. Bu çocuk ne yaptı belli değil. Kalecilik tutar olur.
Sen dört tane kere vur, vurmayacaksın artık. Dört kere.
Aa bak.
Gol.
Gol olduğunu biliyoruz kardeşim.
Kaçım ben?
Bak. Şimdi seni var ya seni şey yapacağım.
Ne?
Göreceksin sen, göreceksin.
Bok yapacağım.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben bir dakika buna bir şey... Bir dakika şöyle yapayım. Görüyor musunuz beni? Eymen bak sana ne yapıyorum.
Ee?
Görüyorsun değil mi? Eymen'e gelsin bu. <laughs> Eymen'e bu gelsin.
Oğlum elime gelmesin. Elim zaten acıyor.
Arkadaşlar şimdi vuracağım Eymen'e. Hep Eym Eymen'i görüyoruz. Şimdi biraz da beni göreceksiniz. Kamerayı kendime çevirdim. Eymen'e şey el hareketi var ya şöyle. Onu, onu yaptı işte. Onu yapıyorum ben.
Bak bak bak. Yanına gel. Bir şey, bir şey yapacağım.
Dur kanka. Lan Eymen! Nasıl çekti? Eymen iyi ki var ya bak gözüktürmedi ha. Vallahi iyi ki gözükmedi bak. Gözükseydi vallahi seni kanaldan atacaktım. Yani hiç video çekmezdi sana. Hayır ben, ben vuruyorum. Ben buraya bakıyorum.
Hayır. Şuradan gel.
<laughs> E, Eymen ikinci vuruşum var.
Şuradan mı geldi? Kapıya mı geldi?
Ya evet kapıya geldi. Kapıya geldi. Gelmedi mi arkadaşlar?
Gelsene gol.
Gelmedi mi? Bu ne diyor? Topa geldi geldi.
Ne diyor? Ben senin.
Sen ver ben vuruyorum. Yallah bismillah.
Ya Allah anam.
Ah, vallahi iyi vurdum. İyi de aldım topu değil mi? Değil mi Eymen?
Evet,
Şimdi ikinci defa vuruyorum bak. İki. Eymen bir yerinde dur. Az önce ne çekti arkadaşlar ya? Ah. Allah. Tuttu. Tuttu vallahi tuttu.
Sen üç kere yaptın. Yaptın. Dört.
İki kere attım.
Dört kere.
Yüz, yüz kere. Aha.
Ben
Şükür top bana geldi. <laughs> Arkadaşlar ben de maç atsam kaç kaç biter?
kaç
Vallahi bilmiyorum, ben de saymadım. Şu an bir tane vuracağım.
unuttum ben.
Şöyle şunu vur desem, şöyle desem acaba güzel mi?
Nasıl?
S S Forza.
Lan volta ne?
<laughs>
Kendime geldi kan.
Arkadaşlar göremediniz. Fakat az önce Eymen yapmıştım. Eymen'e şurada yukarı çıkayım. Gerçi hoppa tuttum.
Hayır, hayır.
Tuttum. Oh be şükür. Tuttum vallahi tuttum.
Abone olmayı unutmayın.
Doğru söylüyor. Eymen hareketini yap. Abone olun. Abone olun.
Abone olun.
Abone olanları görürüm bence.
on tane, bin tane abone olun.
Ya oğlum ben yüz aboneyim daha. Hadi bakalım. Vuruyorum Eymen. Eymen vuruyorum. Bir, iki, üç. S, S, Forza. Tıt tıt tıt. Olmadı. Makinenin arkasına gitti ama makine çalışıyor lan. Allah Allah. Beyin gibi çalışıyor.
Bir, iki, üç.
Eymen'in beyni gibi. Oha. Nereye attın Eymen? Ben kurtar ben kurtaramadım çocuk.
Var mı?
Çocuk şuraya attı lan. Ben nasıl alayım onu şimdi bakın. Bakın size gölgemi göstereyim. <laughs> Hadi bakalım. Hemen bana.
Hayır ben, hayır.
Valla ben aldım.
Hayır. Hayır ben o.
He, anladım şimdi.
Hayır ben he he.
Ya Allah git ya. Oha.
Zıp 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 onda.
Zap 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 da.
Hani?
Ha. Tuttu valla. Oğlum çocuk güzel futbol oynuyor da. Ama oha oğlum.
Oo.
İkinci kere vurdu çocuk. Çocuk kaç kere vurdu? Hepsi de gol oldu. Bak vuruyorum. Bu gol olmazsa valla bak. Bu gol olursa abone oluyorsunuz. Bu gol olmazsa abone olmuyorsunuz.
Gol alacağım. Abone
Bak nasıl? Nasıl gol oldu lan? Aa!
Fener ağlama.
Nasıl lan tuttum?
Fener ağlama. Lan onu yakından atıyorsun.
Ay oğlum ben yukarıdan yukarıdan şey yapacaktım da.
He.
Kameraman çekişleri. Kameraman olsaydı keşke. Bir tane kameraman olsaydı da çekseydi bizi.
Kamera. Ay, bot bot.
Kardeşim vuruyorum bak. Bak. Sakın bir şey deme ama. Ağlarsan ölürsün derken bu daha çekiyor bak. Ne çekiyor, ne çekiyor. Vuruyorum.
Bak ağlamak çok ayıp.
Oğlum benim şeyime çizgime geldi. Burası senin çizgin, bura benim çizgim. O, bura senin, bura benim. Benim bana topu vermen lazım. Biz böyle oynuyoruz arkadaşlar. Direkt maç oynasak ben kaybederim çünkü. Oha. Eymen. Onu ben yapamadım.
Ne yapıyorsun?